Fazla geldi altı yüz sayı, çoğu olmuş kabadayı. Keşke vermeseydik oyu, insanlığı yok ettiler. Koltuk kapma hırsıyla, vekil olma forsuyla, ellerinin tersiyle insanlığı yok ettiler. Hep gündemde kalmak için, medyatik olmak için, ihaleler almak için insanlığı yok ettiler. Çıkar için dolaşarak, pis işlere bulaşarak, birbiriyle dalaşarak insanlığı yok ettiler. Hazineleri bölüşerek, zengin olup gelişerek, yalan yanlış konuşarak insanlığı yok ettiler. Planları neye göre? Boş vaatler vere vere, bu toplumu gere gere insanlığı yok ettiler. Ehmali değil bize yazık, her gelenden yedik kazık. Ne yasa kaldı ne de tüzük, insanlığı yok ettiler. Ne yasa kaldı ne de tüzük, insanlığı yok ettiler. Teşekkür ederim.